İnci kocaman bir kız oldu. Boynuzlara baksanıza. Kocaman abla oldu abla. İnci muhteşem bir kız. Maşallah 40 bin kere. Muhteşem. Bal kızım. İnci müthiş bir şey abi. İnci Allah izin verirse müthiş bir şey. İnci müthiş bir kız. Müthiş bir kız, müthiş, müthiş. Aferin benim kızım, aferin. Bal kızım benim. Yani şimdi inciyi Kasım gibi, Aralık gibi içeri aldığımızda buzağı büyütmeye devam edeceğim. Yani buzağı büyütme vereceğim. İçeri aldığımızda buzağı büyütme vereceğim. O zaman daha süper olacak.